Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Excel'de hedef ara özelliğinden bahsedeceğiz. Hedef ara özelliğiyle birlikte bir matematiksel formülünüzün sonucunu farklı bir sonucu değiştirmek için hangi rakamın gerektiğini bulabilirsiniz. Şimdi burada bir tablomuz var. 5 tane ürün stok kodumuz var ve onlara ait ürün başı kar, üretilecek miktar ve toplam kar tutarlarını görüyorsunuz. Şimdi burada HGA 05 ürününe ait üretilecek miktar ve toplam kar tutarlılığı bilinmiyor. Ve bizim de bu tablomuza istinaden hedefimiz toplam kar tutarlarının toplamlarının 200.000 lira olması yönünde. Şimdi biz buradan hem üretilecek miktarı hem de toplam karı bulacağız. Bunu normalde hedef ara özelliğinin dışında arkadaşlar 4 işlemle de yapabilirsiniz aslında. Ama tabii ki Excel kullanıcıların bir tarafı da 4 işlemle uğraşmayıp zaman tasarrufu açısından hedef ara özelliğini kullanmak isteyebilir. Şimdi bunu biz 4 işlemde yapalım. Bakın buradan öncelikle toplam karı bulalım. HGA 05 ürününe ait. Şimdi 200.000 lira toplam kâra ulaşmak istiyorsam ben öncelikle 200.000'den bu ilk 4 ürünün karlarını düşmem lazım. Karlarının toplamlarını düşmem lazım. Şimdi eşittir 200.000 eksi dedim. Topla formülünü kullanıyorum. Belli bir aralıkta bulunan sayıların toplamlarını topla fonksiyonu ile yapıyorduk. Buradan formülümü yazıp enter yaptığım zaman 35.579 TL'lik değer HGA 05 ürününe ait olan toplam kar tutarı. Karı bulduk. Üretilecek miktarda bakın burada ürün başı karımız 97 lira olduğu için toplam karı eğer ben ürün başı kâra bölersem üretilecek miktarı da bulabilirim. Yani HGA 05 ürününden 35.579 TL'lik bir kar elde etmek istiyorsam burada kaç tane ürün üretmem gerekiyor onu bulacağım. İşlemimi de yaptıktan sonra bakın burada 366 küsürlük bir değer çıktı. Giriş kısmından ondalıkları sağa doğru kaydırırsam net rakamım burada 367 oluyor. Yani HGA 05 ürününden 367 tane üretmem gerekiyor. Bunun sonucunda 35.579 TL toplam kar elde edeceğim bu ürüne ait ve toplamda bu toplam karlar artı bu 200.000 liraya ulaşacak ve ben de hedefime ulaşmış olacağım. Şimdi bu az önce yaptığımız gibi 4 işlemle bulunabiliyor ama bunun yanı sıra bir de hedef ara özelliğiyle bunları buldurtabiliriz. Şimdi ilk önce ayrı bir hücreye toplam kar tutarlarını toplayalım. Topla fonksiyonunu kullanıyorum. H10 hücresi boş olsa dahi onu da formül içine katıyorum. Enter yaptığım zaman buradan 164.421 TL. Binlik basamaklarını ayırdım. Hücreleri biçimlendirden de buna TL simgesi ekliyorum. Bu şekilde.
Şimdi buradan hedef ara özelliğine gelelim arkadaşlar. Veri sekmesine geliyoruz. Veri sekmesinden durum çözümlemesine geliyoruz ve durum çözümlemesinden de hedef araya tıkladığınız zaman burada sekmemiz açılıyor. Şimdi burada ilk parametremiz ayarlanacak hücre. Ayarlanacak hücre dediği arkadaşlar formül yazılmış olan sonuç hücre. Yani ben burada topla formülünü kullanarak 164.421'i kullanmıştım ya. Bunu ben ayarlanacak hücreye getirip yazıyorum. L4 hücresi sabitlendi. Sonuç hücre dediğimiz ise arkadaşlar ayarlanacak, daha doğrusu seçilmiş olan ayarlanacak hücrenin yeni değerinin ne olmasını istiyoruz. Excel bize bunu soruyor. Ben de burada 164.421'i 200.000 yapmak istediğim için sonuç hücreye 200.000 yazıyorum. Ve son olarak değişecek hücre dediğimiz parametre ise arkadaşlar burada formülün 200.000 liraya tekabül etmesi için yeni rakamın hangi hücreye yazdırılmasını istiyorsam eğer Excel'e onu yazdırıyorum. Mutlaka değişecek hücre parametresi boş olmalı, formül içermemelidir. Ayarlanacak hücre ise mutlaka formül içermelidir, değer içermemelidir arkadaşlar. Bunlar olmaz ise eğer hedef ara özelliğinde sorgulatmış olduğunuz rakama ulaşamazsınız. Şimdi burada toplam kar tutarını bulmam için ben değişecek hücreye H10 hücresini yazıyorum ve tamam dediğim zaman buradan Excel tarıyor ve bakın bizim 4 işlemde bulmuş olduğumuz değeri yine buluyor. Yani 35.579 TL şeklinde. Şimdi bunu hedef ara ile bulduk. Bir de üretilecek miktarı bulalım hedef ara özelliğiyle. Şimdi burada dedik ki biz değişecek hücre, rakamın gelmesini istediğimiz hücreyi yazdıracağız. Dolayısıyla G10 hücresini burada hedef arada değişecek hücre olarak kullanacağız. Dolayısıyla ilk olarak bu hücrenin boş olması gerekiyor. Herhangi bir formül içermemesi gerekiyor. Şimdi burada toplam karımıza da bir formül ekleyelim. Bakın buradan formülümü aşağı çekersem, hatta şöyle yapalım. Böyle aşağı çekersem bakın buraya 0 değeri geldi. F10 çarpı G10. G10 hücresinde herhangi bir değer olmadığı için Excel şu anda toplam kar bölümünü 0 gösteriyor. HGA çift 05 için. Şimdi burada biz üretilecek miktarı hedef ara özelliğiyle nasıl buluruz? Geldim hedef araya. Burada yine ayarlanacak hücremiz formül yazılmış olan sonuç hücre. L4 hücresi. Sonuç hücresine ise yeni değerimi yazıyorum dedik. 200.000. Ve bu sefer değişecek hücreyi de G10 hücresini yazıyorum. Yani burada biz L4 hücresini 200.000 lira yapmak istiyoruz. 200.000 lira olması için hangi değerin belirlenmesi gerekiyor? Yani burada G10 hücresine hangi değeri getirmem gerekiyor ki L4 hücresi 200.000 liralık yeni değeri alsın. Excel'e ben bunu sordurtuyorum. Ve bakın tamam dediğim zaman da Burada yine 4 işlemde bulmuş olduğumuz 367 adet değeri karşıma çıkmış oldu. Burada HGA 05 ürününe ait üretilecek miktar 367 ve toplam karında dolayısıyla 367 çarpı 97'den 35.579 TL olacağı için buradaki toplam kar değerlerinin toplamlarında 200.000 liralık değere ulaşmış ve hedefime ulaşmış olacağım. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz eğer lütfen beğenilerinizi ve yorumlarınızı bırakmayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmayalım lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.